Bakalım Caitlyn onu alabilecek mi? Maalesef onu da alamadı. Yani hepsinin canı çok az. Son vuruş gelecek bir Renekton'a. Evet, şu anda Caitlyn son vuruşunu yaptı.
Oo, toplayacak orayı.
Çok iyi ya. Hepsi toplayacak galiba.
Toplayacak orayı.
Hayır, Zed kaçmayı çok güzel kaçtı ve muhteşem tutan bir o Koza gerçekten çok önemliydi.
Bir ulti
Hayır, onun da izin vermiyor. Elise gerçekten çok iyi oynadı. Yani o iki skoru durdurmayı başardı.
Caitlyn'in sıçrası var diyecek.
Fakat Caitlyn devam ediyor. Fiddle'ı almayı başardı. Ya inanılmaz bir oyun izliyoruz şu anda Forgiven'da.
Böylece altın farkını altı yüz olarak açmışlar.
Aatrox bu arada Kassadin'e atladı. Şu anda Swain geldi fakat Lee Sin hemen üstüne zıplayarak onu kurtarıyor. Üstünde tutuştur da var. Ölecek mi? Çok büyük ihtimalle ölmeyecek. Bu arada Aatrox'un pasifi onu kurtarmaya yetmedi. Ve ilk kan dökülüyor. Lee Sin Aatrox'u alarak ilk kanı kazanıyor. Şu anda Swain'e de bir baskın geldi Zyra'dan. O ses dalgası da tuttu. Çok güzel bir oyun.
Oo.
Gerçekten çok güzel bir oyun.
Orada Unlimited'ı tebrik etmek lazım. Aslında ama gene de tutturması zordu.
Skor almayı başardı. Evet. Evet.
Bir de üstüne Amazing'e gitti. Varus orada katılırsa savaşa Jarvan için çok zor olacak.
Evet, Varus gelmedi henüz. Orada örümcek atlayışıyla atladı. Ultisi geldi. Surların içinde kalan Elise düştü. Varus'un birazcık geç kalması Elise'in ölmesine sebep oldu. Üstüne ikide iki yapan bir Varus var. Orada sersemletti. Thresh çok güzel kaçtı or-, e, e, Xerath çok güzel kaçtı oradan. Ölüm cezası da tutsaydı belki de
Arkasında sersemletmeyi başardı. Az canı var yani bu sefer atlayabilecek mi? O Koza tutacak mı? Koza tuttu.
yine tuttu. Yine tuttu Koza.
Yani ve bu sefer içgüdüyle yeniden zıplamayı başardı Totem'e. Bu sefer Renekton artık sıçrasını kullandı. Neden ölmüyorsun? Neden ölmüyorsun dedi. <laughs> Muhteşem bir muhteşem bir ses dalgası üstü koruma içgüdüsü. Lee Sin inanılmaz oynadı. Evet, yani çok agresif bir şekilde içeri girdi. Çok fazla dayanamıyor da. Bu sefer Elise de geldi. O kozasını tutturdu. Renekton üstünde tutuştur da var. Bakalım ölecek mi?
Oo.
Gragas'tan güzel bir ulti geldi. Zyra şu anda ultisini kullanmış. Jarvan ultisini kullandı. Morgana da ultisini kullandı biraz önce. Kaçmaya çalışıyor. Bu sırada Corki de indi Gragas'tan. Gragas'ın o fırçaları o kadar fazla vuruyor ki dörtte dört.
üçte üç acaba dörtte dört gelecek mi Belgian Beast'ten? dörtte dört.
Morgana'yı alabilecek mi? Hayır, Morgana çok uzakta. beşte beş maalesef göremeyeceğiz. Yani Gragas'ın o fırça... Bu arada Morgana geldi. Acaba görür müyüz? Ama artık geçti bildiğim kadarıyla.
Onu gördüler orada.
Yapmak istiyor. En azından resmi olmasa da bir beşte beş almak istiyor. Evet, beşte beş!
beşte beş. <laughs>
beşte beş oyun sayıyor. Gerçekten çok iyi.
Evet. Aslında çok uzun zaman geçmiş.